Şimdi böyle bir çözüm buldum. Şununla burayı destekledim. Bununla buraya destekledim. Şimdi tekeri söküp şu civatayı buradan vurduğumda tekeri boşa alacağız. Ki aşağıya doğru indiğinde onlar tutsun diye. Siz de kendinize göre oradaki uygun malzemelerle bir çözüm bulursunuz. Gerçi belki bunun üstüne oturduğunda dururlar ama daha önce sökmediğim için tam şu an bir fikir yürütemiyorum. Hem söktükten sonra da bundan sonra nasıl bir şey yapmamız daha doğru olur diyerekten bakalım göreceğiz. Şimdi şu civatayı vuruyorum. Buradan çıkarttıktan sonra tekerleği alacağımı sanıyorum, bakalım. Hep beraber görelim. Şöyle olur ama çekicimiz yok. Bir çekiç bulayım geleyim. Burası tek kişi biraz zor oluyor ama sanırım başaracağız.
Video alırken e, alanı bitmiş telefonun da kapanmış. E, tam çıkartırken o esnayı da çekemedim. Neyse, lastiği söktüm. Şöyle bir bunların çok iyi e, işe yaradı şu ikisi. Artı şu an yeni lastiği de değiştirdim. Gittim lastikçide. Bunu buraya takacağız. Bakalım. Şu pimleri, şunlarını hafiften yağlayacağım. Daha sonra şu civatasını hafif bir yağlama yaparım. Lastiği taktıktan sonra şuradan vurarak böyle karşıya geçireceğim. Biraz çıkarken e, şu çamurluk şey yaptı ama iki kişi olmuş olsaydı biraz ön tarafından kaldırtır o e, o zaman değmeyebilirdi. Tek kişi olunca biraz zor oluyor. Neyse bakalım. Takarken ne yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Şu şekil. Burası burası. Diğer tarafta da şöyle takalım.
Buna bir diğer taraftan deneyeceğim artık. Ters istikametten herhalde. Buradan takmaya çalıştım. Aynen. Şu an oldu. Şu an tamam. Şu civatanın biraz yağlamak istiyorum şurayı. Şöyle. Pas yapmaz. Biraz rahat girer.
Gresini, taştan gresi alalım. Şöyle. Böyle. Gördüğünüz gibi. Balata da tamam. Çok da güzel oldu. Şimdi bu yandakileri çekebiliriz. Kıyıdakileri çektim. Lastiğin üstüne bıraktım motoru. Şimdi şuradaki civatayı sıkıyoruz. Bu taraf on dokuz tutuyor. Şimdi buradan sıkınca buradan dönüyor. Buraya da on dört on beş anahtarla tutmam gerekiyor. Şimdi buradan ne tarafmış? on dörtmüş burası. Buradan tutup veya buradan da buradan bastırıp buradan çekip sıkabiliriz. Tamam. İşlem tamam. Ee, videoyu o sökerken tam çekebilseydim çok iyi olacaktı ama neyse, artık yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefer artık. Bunu da bir daha ne zaman sökeriz belli olmaz. Size kolay gelsin.